Değerli takipçilerim merhabalar. Sizinle hep iç mekan çekimi yapıyorum ama ara ara da dış mekan yapıyorum havalar el verdiği müddetçe. Bakın benim burada böyle bir kaktüs köşem daha var. Sardunyalarımı henüz ekmedim dedim ama yarın e, okuldan sonra bu sardunyaları da aranjmanı yapacağım. Türkiye'de art-, pardon Belçika'da artık bahar geldi. E, Türkiye'de e, maalesef havalarda zirai don varmış ve dolayısıyla da çok sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. Bakın kaktüslerimin de yarın bakımlarını yapacağım. E, belki e, bakımlarını yaparken e, bilgi amaçlı bir video çekebilirim ama dediğim gibi söz de vermeyeyim. E, hani eğer vaktim olursa e, bu da gecenin kraliçesi, bakın buraya getirdim Türkiye'den. Ve e, gördüğünüz gibi bakın kaktüslerim burada güzel güzel büyüyorlar. Benim biliyorsunuz hobilerim için kendime bir konfor alanı oluşturmuştum ben hep bakın. Burası benim tamamen kaktüslerimi yetiştirdiğim bölgem. Burası da keza öyle. Bir de evimin diğer tarafı var tabii. Orayı şu anda çekemiyorum <laughs> çünkü arada yaşam alanım var. Hani özel alan olduğu için çok da çekmek istemiyorum ama bakın bu arada yeni yaptığım resmim. E, bu aslında çok da beğenmedim. Bunu tekrar yapacağım arkadaşlar ama burada <laughs> ekranda da görmüşken. E, bir de bakın bu resmimi de artık yavaş yavaş tamamlıyorum. Yakından da hiç çekmedim size. Bakın bu şekilde güzel bir çalışma olacak. Daha bitmedi. Yarım sevgili arkadaşlar bu resmim. Arka fonda beyaz kalmayacak. O farklı bir ışıklandırma yapacağım ona da. Bakın bu sulu boya çalışmam. Bu da benim akrilik çalışmam. Tabii çok çalışmalarım var da bunlar bir kısmı. Evet, salonumun diğer tarafındaki kaktüslerim de bakın buradalar. Burada böyle neşeli neşeli büyüyorlar. Orkidelerim de buradalar. Ama ben size dediğim gibi hani böyle hızlıca bir iç mekan gösteriyorum ama asıl konumuz bizim dış mekandaki bitkiler. Bakın bu camımın üstünde de böyle güzel kaktüslerim, çiçeklerim var. Ha bu arada bakın bizim burada bu güller çok yaygın, çok moda. Bunlar minyatür gülün bir boy büyüğü. Renkleri de çok güzel, bakmayın. Böyle nostalji pembe rengi. Ee, yani toz pembe değil bakın. Böyle nasıl desem gri ile pembe arası bir gül ama muhteşem kokulu, mis gibi. Diğer kaktüslerim de orada. Evet bakın. Bunlar da burada bu şekilde büyüyorlar. Ama asıl konumuz dış mekan. Evet, içeride evin içinde hızlıca bir video aldıktan sonra onların videosunu ayrıca çekeceğim arkadaşlar ama ondan da bir görün istedim. Önden daha doğrusu. Az önce bahçede biraz çalışmalar yaptım, onlardan kalma. Şimdi terliklerimi giyerek sizinle birlikte bahçeye çıkalım. E, tabii ki ben de sizler gibi bahar geldiği için soğanlarımı ektim. Ve çeşit çeşit bitkilerim yine Ee, var bahçede kuş yuva, kuş yuvası ve yemi daha doğrusu. Bakın sizinle birlikte yavaş yavaş bahçeye çıktık. Bakın benim korunaklı saksılarımın kapaklarını açtım. Arkadaşlar şu anda burası o kadar sıcak ki hepimiz kısa kolluyuz. Evlerin camı sonuna kadar açık. Bu hafta artık Belçika'ya bahar gelmiş. Hava durumunu da hep takip ediyorum. Burada benim çok değişik bir zambağım var. Bu hiç açmadı ama bu turuncu açan bir zambakmış. Açtığında da sizinle paylaşırım zaten. Bakın bazı kaktüslerimi yavaş yavaş yeni çıkarttım. Şu anda saat buranın saatiyle öğleden sonra iki. Türkiye'de de saat muhtemelen dört falan. Bakın artık yavaş yavaş hepsini güneşe hazırlıyorum. İç mekandakileri. Bunlar zaten biliyorsunuz benim kaktüslerimin hepsi bu bölgede. Bakın böyle e, bu şekilde rafları var. Bunlar zaten burada güneşleniyorlar devamlı. Ve dediğim gibi ben kaktüslerimi kış uykusuna maalesef bu şekilde olduğu için alınmıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor, bakmayın. Evet bakın sabah çektiğim videolarını çektiğim kaktüslerim burada. Benim asla vazgeçemediğim Echinopsis oxygonum, bakın onlar o tüycükler, beyaz beyaz olanlar, yani kaktüsün üstündekiler şey tomurcuk olacak, unlu bit değil. Burada da diğer türlerim var gibi gibi. Bakın asıl bunları göstermek istiyorum size, bakın. Benim e, Belçika'daki zirai donlara rağmen donmayan ve e, tabiatla mücadele edip hayatta kalan e, sukulentlerim bunlar. Bakın e, bunların buradaki ilk kışlarını atlattılar. Türkiye'den getirdim ben bunları. Bir kısmı da buradan. Bakın sağlıklı bir şekilde yaşıyorlar. Evet, yapacağımız aranjman saksımız. Buna devam edeceğiz sizinle birlikte. Evet bakın benim diğer e, sukulent saksım. Bakın burada böyle çok güzel pıtırcık pıtırcık gül şeklindeki formlar. Bunlar özel graptolar sevgili arkadaşlar. Bakın yine avenium türlerim, donmayanlar, ekeveriyalar ve diğer türler. Bakın tutibanslar, yine avenium türüm bakın. Bunlar hep yaşıyorlar. Bakın Grapto'nun e, çok güzel çeşitleri bunlar aslında. Şu anda ben yakından renklerini daha iyi görebiliyorum ama şuraya da bir baldi yavrusu koymuşum. Bakın Avenium'um büyüyor. Geçen sizinle e, videosunu çekmiştim hatırlarsanız. E, Avenium'larım canlandı. Yani donmamış. Bakın şunlara vıgır vıgır. Yani maşallah diyelim. Diğer e, ekmiş olduğum çelikler de bakın tuttular. Onlar da büyüyorlar. Bu da yine donmayan türüm. Bakın benim burada bir Grinovia. Bakın şu Grinovia yavru ekmiştim ben bunu. O da donmadan bu kışı atlattı sevgili arkadaşlar. Bakın bu da Dudleya brutto. Bu da çok nadir türlerdendir. Yine nadir türlerden bir Grapta ve Elegans türü. Bakın yine benim şu pomponum. Güzel şirin pomponum. Bakın benim dev saksım. Bundan ara ara biliyorsunuz eksilterekten e, yeni saksılar oluşturuyorum ya da Ee, aranjmanlardan tabii yaparken buradan da alacağım. Bakın şu muhteşem kafaya bakar mısınız? Muhteşem ya, muhteşem. Yani rengini sabah bir görseniz inanamazsınız. Buzlu, pudralı bir ton rengi var. Bakın benim sevgili. Bunun ismini öğrendim arkadaşlar. Satın aldığım yerde yeni e, saksılar satışa çıkmış. Yine aynı bu tür. İsmi Setosa'ymış. Öğrendik. Bakın benim dev bebeklerim nasıl da güzel neşeli neşeli büyüyorlar. Bakın yine size hep videolarını paylaştığım graptolarım, don, e, Zraydon olduğundaki hallerini çekmiştim. Ve demiştim ki donmadılar, yaşıyorlar, buraya uyum sağladılar. Bakın bakın muhteşem türlerim. Yani bunların hepsi nadir türler arkadaşlar. Ben bunları dediğim gibi Türkiye'deki bahçemden buraya taşıdım. Bakın şu yayılıcı türün muhteşem asilliğine bakın ya. Muhteşemler. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Benim için özel tür olmasına gerek yok. Hepsi benim için bir değer, bir kıymet. Bakın hepsi. Bakın bu bebekleri hep burada ben büyüttüm. Burada oluşturdum. İlla büyük alacağız diye bir şart yok. Bakın bebek de alabilirsiniz. Bakın burada böyle enteresan değişik türlerim de var. Bunlar da Greenovia sevgili arkadaşlar. Ben geçen seneki Greenovia'dan çelikler aldım. Onlar da hep tuttular bakın. Yani tutuyor. Size bir şey daha göstereceğim. Bakın benim bir avenyumum daha. Bakın dondu sandığımız avenyumlarım ne oldu? Kökünden canlandı. Bakın kökünden bile canlanıyor. Ben bunlara hep bir şans verdim. Ve o şanslarda da hepsi arkadaşlar canlandılar. Bakın e, Bangoklum. Bangoklu'nun zaten bakın biliyorsunuz. İsterseniz de anlatabilirim tekrar. Bakın benim Urla pinklerim. Hepsi sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Yani neymiş? Demek ki Belçika'da da sukulent oluyor ama tabii korumasını bileceğiz. Bakın bu arada bir turist kafilesi geçiyor sevgili arkadaşlar. Bizim buraya çok turist gelir. Onların geçmesini bekleyeceğim. Çünkü hepsi bana bakıyorlar ne yapıyorum diye. Yani ağaçların arasından merakla burada Türkçe konuşan bir kadın var. Bu ne yapıyor elinde şey kamera diye. Ee, yani bu turist kafilesi de bayağı uzunmuş, bekliyorum ama. Evet sevgili arkadaşlar, bakın bu da Greenovia. Az önceki bebekleri bundan almıştım. Bakın hepsi sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Yeter ki sevgiyle büyütelim. Ara ara bakın yapraklar var. Onlar da yavaş yavaş bebek oluyorlar. Yine avenium türlerim bakın. Bakın yaşıyorlar. Az önceki aveniumu tekrar göstereyim. Turist kafilesine daldım ama. Bakın görüyor musunuz? Kökünden yavrulamış. Olmayacak diye bir şey yok. Bakın Allah büyüktür. Allah her şeye can da verir. İstediği zaman alır da. Bakın bunun en büyük örneği. Bakın burada yine benim hep nadir türlerim var. Bunlar inşallah çoğalacaklar, büyüyecekler. Ben bunları çoğaltacağım. Hepsi nadir türler. Hepsi güzel türler bakın. Hepsi bakın Higgins'ler. Hepsi.
İşte demek ki insan emek verince oluyor. Biraz da fırsat lazım. Bakın burada bir tane daha dondu dediğim avenyumum. Ee, hemen onu da e, sukulentlere zarar vermeden göstereyim. Bakın bir avenyumum daha. O da donmadı. O da canlanıyor. O da değişik bir tür. Ee, yani avenyum değilmiş, pardon. Sukulentmiş o. Ben şimdi gözlerim de çok e, seçemedi. Güneşten parladı. Bakın yine sedum türlerinden. Bunun bende pembe türü de var. O da saksıların altında. Onları da gösteririm birazdan. Bakın opalinalarım. Hepsi yaşıyor arkadaşlar. Bakın hepsi e, sevgiyle burada büyüyorlar. Büyümeye de devam edecekler. Bakın buradaki bangoklularıma süper oldular. Şimdi arkadaşlar burası o kadar sıcak ki. Yani burada da bakın değişik bir e, yine yayılıcı bir türüm var. Bu da çok güzel, çok asil. Bakın bunlar da Graptoveria Douglas'lar. Bunların hepsi burada arkadaşlar. Tüm kışı burada geçirdiler. Bakın Lovely Rose gibi gibi. Bunlar hep benim için değerli türler. Bakın saksıların altlarındaki türlerim. Görüyorsunuz. Yani isteyince oluyor. Bakıyorum, ilgileniyorum. Yani öyle e, hava durumunu her gün takip ediyorum. Bakın diğer ön e, camdakilerinde hepsi hep bütün kış buradalardı sevgili arkadaşlar. Bakın hiç oynatmadım onları da yerinden. Şöyle bir genel görüntü de alayım size. Bakın kapaklarını açtım. Hepsi şu anda havalanıyorlar. Sabah açtım çünkü e, evde yoktum. Sabah çekim yaptım ve size hemen dışarıya çıktım biliyorsunuz. Ve e, kapaklarını gitmeden açtım çünkü bu tür yakıcı güneşlerde yanmalarını istemiyorum. Bakın bebeklerim de büyüyor. Bebeklerim de burada. Yani bu bebekler bakın arkadaşlar, bunlar aslında çok değerli, e, kıymetli bebekler. Bakın diğer e, yayılıcı türümün e, yine böyle pembe yeşil tonu oluyor bu. Şimdi güneşten rengi çok anlamıyorsunuz ama bakın bu da bütün bir kışı bunlar hep burada geçirdiler. Evet, arada Bangkoklular canlanacak. Bakın yine arada bir iki zayiat oluyor. O kadar da olacak ama önemli olan bunları bu havaya alıştırmak. Bakın bebişlerim. Bunların hepsi bu kış buradaydı sevgili arkadaşlar. Bakın geçen bir iki video önce sizinle birlikte bu çelikleri buraya ekmiştik. Bakın bunlar da bahçedeler. Sağlıkla büyüyorlar. Bakın oviferumlarım. Bakınız bakınız. Yine benim Graptoveria'm. Bunu oh, bakın şunun renklerine muhteşem. Muhteşem muhteşem. Bakın burada da var. Bir tane şu arada. Onu da çekmeye çalışayım size. Bakın bunların hepsini ben Türkiye'den geldim ve burada büyütüyorum. Bakın bebeklerim de büyüyor.
Arkadaşlar pulvinatam da burada. Salonda büyüttüm bunu biliyorsunuz tüm kış boyunca. Şimdi de artık dışarıya aldım ve artık harika bordo renklere bezenmeye başladı bile.
Yine dediğim gibi Türkiye'den getirdiğim Echinopsis oxygonalarım. Bakın yine semperyumlarım, müthiş güzel semperyumlar.
Evet arkadaşlar, bakın dondu diye her şeyi atmamamız lazım. Bakın ben bunları atmadım ve bu şekilde tekrar canlandıklarını görmüş olduk sizlerle birlikte. Dondu sandığım şeyler meğer donmamış. Bakın en basit örneği, bakın şurada minicik bir dal var, avenyum. Bakın nasıl da canlanmış. İşte hayat böyle bir şey. Bitti dediğin yerden başlayıveriyor ve size şu güzel dev bebeğimle veda etmek istiyorum bu videomda. Evet sevgili arkadaşlar, bakın benim tüm sukulentlerim bu şekilde bahçemde e, baharı karşıladılar. Artık güneşlendiriyorum onların hepsini. Ve e, kaktüslerim de burada. Evet, aranjmanımızı da sizinle yapmaya devam edeceğiz ama e, müsait bir vakitte inşallah videoyu çekmeye başlayacağım yine devamını. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.